Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte WhatsApp'a son gelen güncelleme hakkında konuşacağız. Sizler de WhatsApp'a girdiğinizde karşınıza bir bildirim gelecektir ve bildirimin en alt kısmında bir kabul et tuşu var. Eğer ki bu kabul et tuşuna bastıysanız sizlere ilk öncelikle geçmiş olsun demek istiyorum. Eğer ki basmayıp sağ taraftaki çarpıya bastıysanız da yolun son sapağından dönmek için şansınız var. Bu kabul et tuşuna bastığınızda bizleri neler bekliyor? Bu kabul et tuşuna bastığımız zaman artık hiçbir şekilde özel hayatımızın olmadığının resmiyete bürünmüş hali. Ve biz tüm mesajlaşmalarımız, görüşmelerimiz, konuşmalarımız, gelen fotoğraflar, giden videolar, gelen ses kayıtları, profil fotoğrafımız, son durumlar, WhatsApp'ın içerisindeki tüm her şeyi Facebook şirketleriyle WhatsApp paylaşmak istiyor. Ve kabul et tuşuna bastığımız zaman artık bizden başka herkes, bizden başka bu şirketler tüm bilgilerimize erişebilecek. Peki bu bilgilerimize erişerek ne yapmayı planlıyorlar diye soracak olursanız, ufak bir tahmin yürütecek olursak aslında bu sadece WhatsApp veya Facebook'un yaptığı bir şey değil. Genel olarak bir satış pazarlama taktiği diyebilirim. Bu satış pazarlama taktiğinde Facebook, WhatsApp veya farklı uygulamalar bizi artık bizden daha iyi tanıyorlar. Ve bu süreçte bizim karşımıza, hani zaten sözleşmede de yazmışlar pazarlama olarak, bizim karşımıza daha iyi reklamlar, daha iyi kitle analizleri ve daha iyi ürünler çıkarabilmek olduğunu düşünüyorum. Örnek veriyorum, bir web sitesine girdiğinizde bir ürüne baktığınızda bir yarım saat sonra farklı bir web sitesine girdiğinizde sağ tarafta reklamlar çıkıyor. Reklamlarda az önce yarım saat önce baktığınız ürünler oluyor ve otomatikman karşınızda bunları almanız için sizi teşvik ediyor. Aslında bunlar bir şans eseri değil. Sizlerin normalde arka planda loglayarak, çerezlerinizi tutarak, girmiş olduğunuz tüm siteleri kaydederek yapıp WhatsApp'ta bu bilgileri kaydederek sizleri daha iyi tanıyarak sizlere daha iyi ürün sunabileceğini düşünüyorum. Bu en iyi ihtimali. En kötü ihtimali hiç aklıma getirmek bile istemiyorum. Çünkü çok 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 kötü şeyler aklıma gelebiliyor. Bu süreçte zaten geçenlerde izlediğim bir videoda da görmüştüm. Bir yerde de okumuştum. Cambridge Analytica üzerinden seçim zamanında Facebook'ta yapılan kitle analizi sonrasında seçimlerde bile çok büyük bir rol etkili olduğunu söylenmiş. Zaten bizler de artık bu bilgileri kabul edersek eğer nelerle karşılaşabileceğimizi düşünemiyorum. Kabul edip etmemek tabii ki sizin kararınız. Eğer ki kabul et tuşuna bastıysanız zaten bunların hepsini göze almış olacaksınız. Eğer kabul et tuşuna basmadıysanız da sizler farklı uygulamaları yönlendirmek zorunda kalıyorsunuz artık, çünkü WhatsApp kullanılmıyor. Bildiğim kadarıyla Avrupa ülkelerinin çoğunda hani bunu kabul etme gibi bir zorunluluk yok. Kabul etmeseniz de kullanabilme gibi bir imkanınız var diye okudum. Bu Türkiye için mi sadece veya farklı bir durum için mi bilmiyorum ama Türkiye'de zorunlu olduğunu biliyorum. Aslında bunu ilk başta da belirttiğim gibi WhatsApp veya Facebook yapmıyor. Siz farklı bir yere gittiğinizde, sizlerden bir teknoloji mağazasına gittiğinizde veya farklı bir ürün satın alırken genelde bir numaranız isteniyor. Ve bu numaranızı istenirken sizlerden bir mesaj da geliyor. Bu mesajdaki şifreyi de karşı taraftaki kasiyerdeki insana paylaşmanız gerekiyor. Ve bu şifreyi paylaştığınızda aslında arka planda sözleşme içerisinde belirtilen Tüm yükümlülüklerini de yerine getirmeniz gerekiyor. Yani sizin numaranızı bu kişi bir teknoloji firmasından bahsedeyim. Bu teknoloji firmasından bir ürün aldınız ve bu ürünü alırken, satın alırken telefon numarası istendi ve telefon numaranıza, telefonunuza bir mesaj geleceği söylendi. Bu mesajı verdiğinizdeki şifreyi kabul etmiş oluyorsunuz. Gizlilik kurallarını kabul etmiş oluyorsunuz. Ve yarın bir gün farklı bir teknoloji firması verdiğiniz numaraları satın almak isterse ve sattığında datalarınız ortalıkta gezmiş oluyor. Aslında WhatsApp'ta bu süreçte bu şekilde ilerliyor. Yani sizin bilgilerinizi satacak, sizin üzerinizden farklı kişilerden daha iyi bilgiler sağlayacak ve bu süreçte sonuç para. Para kazanmış olacak. Peki bu süreçte uygulamayı silersek eğer ne gibi uygulamalar kullanabileceğimizi bahsedeyim. Benim kullanmış olduğum bip uygulaması var. Turkcell'in geliştirmiş olduğu bir uygulama ve çok memnunum. Yani sizlere tavsiye edeceğim şekilde bip uygulamasını kullanmanız olacaktır. Eğer ki WhatsApp'ı artık gözden çıkarmayı düşünüyorsanız. Bip uygulamasında da aslında WhatsApp'tan geri kalır bir yanı yok. Hatta artıları var. Emojileri, gönderileri, farklı böyle emojileri falan var. Onları da kullanabiliyorsunuz. Sadece Bip'in tek eksiği WhatsApp kadar popüler olmaması. Hani geniş bir dünya üzerinde geniş bir yelpazeye değil de sadece Türkiye aralığında kalmış olmasıdır. Bu süreçte demek istediklerim bu kadar. Sizler de artık eğer ki kabul et tuşuna bastıysanız hiçbir gizliliğiniz olmadığınızı belirtirim. Eğer kabul et tuşuna basmadıysanız son sokaktan kaçmak için bir şansınız var ve bu şansı iyi değerlendirmenizi, düşünmenizi tavsiye ederim. Çok teşekkür ederim bana zaman ayırıp dinlediğiniz için. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. İyi seyirler dilerim tekrardan. Adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına.